Merhaba arkadaşlar. Bugün kızımla beraber yeni bir video çekmek için karşınızdayız. Kendisi e, bu yıl üçüncü sınıfı bitirdi. Şimdi Eylül ayında dördüncü sınıfa başlayacak. Karnesiyle ilgili ve okul hayatıyla ilgili biraz söyleşi yapmak istiyoruz. Merhaba kızım.
Merhaba.
Bu yıl e, kaçıncı sınıfı bitirdin?
Üçüncü sınıfı tam bitiremedim ama bitirdim biraz yani.
Tam bitiremedim derken
Tam bitiremedim yani daha.
karne almadın mı?
Karneyi ondan sonra aldım. Ev şey bitmişti. Ama okullar e, tatil olmuştu ama evdeydik hala.
Hı hı.
Yazıcıdan çıkardık.
Ha, online eğitim yaptınız yani.
Yapamadım.
Olsun ama yani yapabildiğin kadarıyla biraz yapabildiğin kadarıyla yaptım ve e, şey bitti, okul bitti.
Çalışamadım yani. Evet.
E, karneleri aldınız.
Aldık.
Peki e, karnenden biraz bahsetmek ister misin?
Olur. Karnemin hepsi good geldi. Ee, yani iyi demek.
Ne demek yani good? İyi demek.
Hepsi iyi geldi ama çok iyi, excellent'ı da yapabilirdim. Şimdi bayağı bir dersi kaçırdığım için, em, şeyde yaptığım için işte bayağı ödevi yapamadım.
Evet.
Ee, ve o yüzden good almış olabilirim.
Peki e, sen karnendeki sıralamalar nasıl mesela? En iyisi hangisi?
En iyisi derken ne anlamda?
Yani good, good'dan sonra hangisi var?
E var.
O ne demek?
O excellent olan.
Excellent. O zaman excellent, sonra good, sonra
Excellent. Son good. Sonra e, needs needs a little bit more time galiba.
hı hı.
Çünkü e, evet normal.
Yani normal.
O da çok iyi değil yani.
Sonraki, ondan sonraki
Çünkü biraz daha çalışmak. Ondan, ondan sonraki yok.
hmm, yani senin kar karnen aslında ortada yani.
Ortadaydı.
Ama daha iyi yapabilme şansın vardı.
Daha iyi yapabilirim.
Bir dahaki seneye bekliyoruz artık daha iyi yapabileceğini. Bir de ne kadar yapabilirsen yani. Yap,
Bir dahaki sene olmazsa bu iş biter yani. Çünkü yani hep good good alırsam mesela belki okulu bile geçemem.
ne gibi bir anladım. Peki Ee, şimdi okullar zaten birkaç aydır evdeydik. Ee, Covid on dokuzdan dolayı evdeydik.
Birkaç ay değil, bayağı bir oldu. Ah, o Covid on dokuz.
Peki, peki şimdi biraz açılmalar başladı.
Okulumu benden aldı.
Dışarı artık çıkabiliyoruz.
Benim için sadece ne açılması lazım?
Ee, Okul.
Bir, pullar. İki, beachler. Üç, okullar.
Anladım. Okul üçüncü sırada yani.
<laughs> Yani okul da önemli ama
Peki, peki anladım. Ee, peki karne hediyesi aldılar mı sana?
almadım. Almadım. <laughs>
Peki bisiklet karne hediyesi olmuyor mu?
Aa, oluyor aslında. Bisiklet oluyor.
Bir, bir çocuk için, bir çocuk için o- okullar bitince bisiklet okul bitince bir bisiklete sahip olması zaten karne hediyesi anlamına geliyor.
Bisiklet oluyor. Bisiklet en önemli. Evet.
Nasıl peki bisikletine alıştın mı?
Çok güzel.
O,
Birkaç kere zinciri attı ama annem tamir etti.
o sana alıştı mı peki?
<laughs> Bilmiyorum o alıştı mı diye bütün gün o beni sürüyor.
Tamam. Peki sen şimdi e, Eylül'de yeni bir klasa başlayacaksın. Onunla ilgili e,
Ama Eylül'de de açılacak mı bilmiyoruz.
yani online açılırsa bile <clears throat> bir klasa baş yeni yeni evet yeni bir yeni grade'e başlayacaksın.
Ay, umarım online açılır yani. En azından.
O grade'den biraz bahseder misin bize?
Şimdi yeni bir okula başlayacağım. Adı Bladen Public School.
Evet.
Ee, işte orada bir de Fransızca şey veriyorlar. Ders veriyorlar. Oraya gittim mi hem normal ders göreceğim, hem Fransızca göreceğim, hem de İngilizce gramer göreceğim.
Hı hı. Süper. Yani aslında Fransızca öğrenmeye başlamış olacaksın.
Evet. Zaten evde de artık gramer televizyondan açıyorum.
Çok çok güzel. Bravo sana. Yani biraz diyorsun okula gitmeden önce biraz Fransızca ile ilgili bilgimin olması fena olmaz diyorsun.
Fena olmaz yani.
Evet, harikasın bence. Çok güzel kızım. Ee, peki başka neler söylemek istersin? Yazla ilgili, bu yazın şeylerin ne?
Hmm.
Yazın hedeflerin ne?
Bir, bütün gün beach'te durmak.
Hmm, evet.
İki, dondurma yemek.
Evet.
Kışları yemiyoruz.
Evet.
Ve
Beach ve dondurma diyorsun, çok önemli.
ve bisiklet sürmek, parka gitmek
Evet.
ve biraz da ders yapmak. Yani biraz şu kadar.
Tamam.
Yani tatil var diye kendimizi salmayalım fazla da.
Ama anladığım kadarıyla sen herhalde biraz ders yapmayı sevmiyorsun.
Biraz. Yani okulda daha eğlenceli oluyor.
Evet, çünkü
Okulda herkesin içinde mesela e, yani bir öğretmen var orada. Yani kendini daha böyle şey hissediyorsun. Okulda fazla sıkılmıyorsun ama evde bütün gün evde oturuyorsun böyle. Bütün gün böyle oturuyorsun sıkılıp.
ama sen bildiğim kadarıyla bütün gün oturmuyorsun evde.
E, bütün gün oturmuyorsun.
Oturuyorsun ama oturarak televizyon izliyorsun diye biliyorum.
Evet.
Biraz bunu da kısmak gerekiyor değil mi?
Hı hı. Yani okulda daha eğlenceli oluyor.
Tamam.
Okulda yani hep her şeyi oyunla.
Evet. Tamam. Peki son olarak bir şey söylemek ister misin?
Ne?
Bir mesajın var mı?
Ne mesela?
Yani genel bir şeyler söylemek ister misin kendin?
Hmm. Bol bol dışarı çıkın. Sıcak olsa da dışarı çıkın.
Dışarı çıkın değil mi?
Evet.
Tabii güneşin altında değil, serin yerlerde, beachlerde olur.
Güneşin altında değil, serin yerlerde güneş kremi sürmeyi unutmayın ve şapka.
Güneş gözlüğü de olmazsa olmaz tabii ki.
Ben kullanmıyorum mesela yani.
Hı hı.
Fazla güneş gelmiyor. Güneş tepemde bütün gün.
Tamam. Peki o zaman bay bay yapalım.